Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Uşak Merkez'den seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda Fatih Bey var. Kendileri bu bölgede tekstil alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Bizler de firmalarını ziyaret ettik. Bakalım tekstil alanındaki hizmetlerimiz ve faaliyetlerimiz neler, kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Öncelikle hoş geldiniz Fatih Bey programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler siz.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle ne kadar zamandır tekstil alanında faaliyet gösteren bir firmayız?
Bir yılı aşkın bir süredir tekstil alanında çalışıyoruz.
Peki tekstilin hangi bölümünde hizmetlerinizi gösteriyorsunuz? Bunlarla alakalı bize biraz açıklama yaparsanız en azından şu anda tabii arkamızda görmüş olduğunuz gibi makineler, ipler vesaire var ama, e, herkes sektörünüzle alakalı bilgili değil. Yine de işin ehlinden dinleyelim.
Teşekkürler. Kordon, kaytan, bağcık, e, buna benzer ipler yapıyoruz. Supla, makrome işleri, sepet, e, buna istinaden müşterilerimize üretim yapıyoruz.
Peki şimdi bu bölgede Uşak bölgesinde üretim yeriniz. E, fakat, e, buradaki ürün, ürün gruplarını, e, Türkiye'nin seksen bir iline gönderme imkanınız var mı? Biraz da gönderim sürecinizden bahsedin.
E, gönderimi e, aynı gün içerisinde kargolayıp ertesi güne ulaştırıyoruz.
E, gönderim talep geldiği doğrultuda aynı gün içerisinde aslında hızlı bir teslimatla burada müşterilerinizle, e, buradaki ürünlerinizi buluşturuyorsunuz. Peki kullanmış olduğunuz bir sosyal medya hesabı varsa adını izleyenlerimiz için alalım ki onlar da sizleri çok daha detaylı ve yakından incelesinler.
Facebook ve Instagram için İnvar Tekstil.
Bu kullanıcı adıyla sizlere ulaşabilirler, e, iletişime geçebilirler.
Evet, doğrudur.
E, alışveriş için de bu kullanıcı adıyla, e, burada Fatih Bey'le görüşebilirsiniz. Programımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Röportajımızı bitirmeden önce izleyenlerimize söylemek istediğiniz son cümlelerinizi alıp bitirelim.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza, yüreğinize sağlık. E, müşterilerimiz için her zaman kaliteli ve güzel ipler üretmeye devam ediyoruz.
Çok teşekkürler. Biz röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Sizler de iplik alanında tekstil firması arayışındaysanız sosyal medya hesaplarını inceleyip Fatih Bey ile iletişime geçebilirsiniz bu konuyla alakalı. Şehirden Haberler programı yolculuğuna Uşak merkezden kaldığı yerden devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle hoşça kalın diyoruz.